Evet. Türk İş Haritası arkadaşlar. Evet, bu Nemli'ye olan mektubumu yazıyorum arkadaşlar şimdi. Evet Nemli. Almanya'ya gittim. Çalışıyoruz. Şükür elhamdülillah, işler çok iyi. Evet, benzin fiyatı 150 euro. Alınmıyor ki alasın. O yüzden simit arabasıyla dolaşıyorum. Satamıyorum da. Burada su da çok pahalı Nemli. Tayyip burayı da almış maalesef. Çeşme meşme kalmamış, çeşmenin suyu gitmiş. Hani seninle söylediğimiz aç çeşmesi de gümbürtüye gitmiş Nemli. Bakıyorum bakıyorum, bir tane kız beğeneyim diyorum. O diyor ki 1500 dolar, o diyor 1600 dolar. Ve öbürü diyor 1750 dolar. Ne bileyim, evlenmekten vazgeç. Senden başkasıyla evlenemem zaten. İmkanı yok yani. Ne bileyim. Köprü parası o biçim. Aha bu biçim yani. Anlarsınız ya, ayıp oluyor ama. Yani köprü parasından geçir, ihaleden geçir. Ne bileyim vallahi yani söylemek istemiyorum ama çok kötü öptü bizi Tayyip. Ne bileyim. Bütün fabrikaları da dağıttı, sattı arkadaşlar. Almanya'daki fabrikaları da sattı. Almanya kölelik düzenine erişti sayesinde. Tayyip'e şükretmemiz lazım. Bunu yapan başka başka yok. Yani adam saltanat uzmanı canım. Yani burada da 200 bin euro alıyor. Keyfine bakıyor. 50 bin tane korumayla geziyor. Vallahi ne bileyim, seninle kavuşabiliriz hayatım bak. Yani şimdi nasıl kavuşuruz biliyor musun? Yani ahirette musalla taşında. Nerede? Şimdi sana o en güzel sevdiğim besteyi söyleyeceğim. Evet, kredi dersindesin. Evet, ne bileyim daha çok söyleyeceğim şey vardı ama ağzımda bıraktın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Lanet olsun. Benzin kuyruğunun sonu hüsranla mı bitecek? Ömrümün baharı sana yağı almakla mı geçecek? Benzin kuyruğunun sonu Gabar'a varacak. Ömrümün baharı peynir kuyruğunda geçecek. Neredesin Kredi Ersin Baba, şimdi nerede? Bak düştü vatandaş bu hallere. Denedi Ersin Baba unutmayı Emily'yi. Emily artist oldu gitti perdeye.
Neredesin artist Emili, şimdi nerede? Bak düştü Ali Ersin Varol ne hallere. Denedim unutmayı Ferdi Usta. Söz geçmiyor kredi Ersin'e.